Öncelikle senin birkaç güzel fotoğrafını çekmemiz lazım oğlum. Bu profille olmaz.
Niye oğlum? Nesi varmış fotoğrafın, mis gibi işte.
Olmaz oğlum. Bunun replikası eksik. Genelde kızlar senin profili görünce bonsai yasaklansın diye düşünüyorlardır. Hayaller Murat Boz, gerçekler Şahin K hesabı.
Ya kurban oldum Allah'ını seversen sen ağzından çıkan kulağın duyuyor mu ya? Sen şu sesi hiç dinliyor musun? Ya şöyle bir teknoloji olsa da insan kendi söylediğini duyabilse ya.
Benim sesim Müzeyyen Senar gibidir. Çekip dinlesen böyle mest olursun.
Vallahi senin sesin Müzeyyen Senar değil de olsa olsa Safiye Ayla olur. Onu da Atatürk bile perdenin arkasında dinliyor.
Beni taşıyabilecek erkek arıyorum.
Yahu kadın olmuş yüz otuz kilo, beni taşıyabilecek erkek arıyorum diyor. Lan seni taşıyabilecek tek erkek Seyit Onbaşı'ydı. O da rahmetli oldu.
Akşam bir film izleyeyim diyorum, siz gençsiniz bilirsiniz. Bir film önersenize bana.
Şey var abi, Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Aman Yılmaz, eski de artık izlemeyen mi kaldı o Eternal Sunshine of the Spot? <laughs> Sunshine of the Spot. <laughs> Aman işte o kızıl saçlı kızla Jim Carrey'nin filmi biliyoruz biz de.
Ya tamam Korcan abi, bir şey demedik.
Oğlum kalk, şimdi kız gelecek.
Anne, anne çok kötü bir rüya gördüm anne.
Ne gördün lan rüyanda? He? Kamyon mu kullanıyordun? Kontrolü kaybedip kamyonu mu devirdin?
Ya babacım, Allah aşkına hiç şaka kaldırır bir halde değilim ya.
Tamam lan tamam, esir ettin bizi kız gelecek diye. Gelsin de kurtulalım artık ya.